Excel Expert eğitimine hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz dinamik grafikler olacak. Ancak dinamik grafikler oluşturmadan önce bu veri kaynağına uygun bir şekilde dinamik alanlar oluşturmamız gerekiyor. Dinamik alanlar oluşturmanın yöntemi ise offset, Türkçesiyle söylersek kaydır fonksiyonunu kullanmaktan geçiyor. Gelin isterseniz bu işlemin nasıl yapılacağını konuşalım ve örnek data üzerinden açıklayalım. Örnek datamız tarih ve satış e, şeklinde bir tablomuz var. bir Temmuz iki bin on üç yazdık. Bunu aşağı çektiğimizde günler birer birer ilerledi. sekiz Temmuz'da bitirdik. Satış e, isimli sütunumuzda ise bilgiler eşittir rand between, yani Türkçesiyle söylersek eşittir rastgele arada bin yüz bin dedik ve bize bu şekilde yazmış olduğumuz fonksiyon enter'a bastığımızda da bin ile yüz bin arası rastgele sayılar döndürdü ve bunları şu şekilde T L biçiminde biçimlendirdik. Bunları e, aşağı çektik. Her delete'e bastığımızda sayılar rastgele değişmekte. Evet, bu çok önemli değil çünkü bu sadece veri kaynağı. Bizim asıl konumuz dinamik grafikler oluşturmak. Yani biz yeni bir tarih ve satış eklediğimizde bunun grafiği otomatik yansıması, e, bunu sağlayacak şey dinamik alanlar oluşturmak, tarih ve satış sütunlarının dinamik olarak artmasını sağlayacak alan tanımını yapacağız ve bunun için de öncelikle offset kaydır fonksiyonunu, Türkçesiyle kaydır, İngilizcesiyle offset fonksiyonu kullanmamıza bağlı. Peki öncelikle tarih için offset fonksiyonu gelin kullanımını beraber bakalım. Eşittir offset dediğimizde off yazdığımızda zaten taba bastığımızda tamamlıyor. Referansımız tarih için oluşturacağız. Tarih alanımız A ikiden başlıyor. Sabit F dört. Kaç satır, kaç kolon, bu kısımlar varsayılan olarak boş bırakıyoruz. Height, yani e, bu alan uzunluğu ne kadarlık bir uzunluğa sahip bir alanımız var. Evet, bunun için sayarsak A ikiden A dokuza kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, toplam sekiz hücre gitmesi lazım. Yani sekiz hücrelik bir bölgeden oluşuyor. A ikiden başlıyor ve sekiz adet gidiyor. Toplamda sekiz adet hücrelik bir alan. Peki bu sekizi biz elle yazarsak ne olur? Tabii ki dinamik olmaz. Bunu biz count fonksiyonuyla kaç tane tarih var A sütununda say dediğimizde parantezi kapattığımızda bunun cevabı sekiz. E, offset'in parantezini de kapatabiliriz daha sonrasında. Enter'a bastığımızda pek bir anlam ifade etmeyecek. Hatta bir hata değeri alacağız ama hiç önemli değil. Eğer şu şekilde count A A'yı taradığımızda F dokuza bastığımızda sekiz cevabını alıyoruz ki bunu konuşmuştuk. Offset fonksiyonu A ikiden başla sekiz sütunluk bir alan dediğimde F dokuza bastığımda kırk bir bin dört yüz elli altıdan kırk bir bin dört yüz altmış üçe kadar tarihler seçili geliyor. Peki E S C ile geri çıkıyorum. Burada Ctrl Shift Enter da basabilirdim.
E, o zaman ilk değer olan kırk bir bin dört yüz elli altıyı verdi. Peki kırk bir bin dört yüz elli altı aklınızı karıştırıyorsa bu nedir söyleyelim. Bu da bir bir bin dokuz yüzü bir kabul ettiğimizde bir Temmuz iki bin on üç, aradan yüz on üç sene yedi ay gibi bir süre geçmiş. O da kırk bir bin dört yüz elli altıncı güne tekabül ediyor. bir bir bin dokuz yüzü bir kabul edersek. Ee, ki Excel öyle kabul ediyor. Peki bunu nerede kullanacağız? İşte offset fonksiyonunun eşittir'i dahil kontrol C ile kopyalayıp dikkatli bir şekilde E S C'ye bastığımızda F üç, kontrol F üç bastığımızda alan e, name manager e, görüyoruz. Bunları tabi önceden hazırlamış olduğumuz için bunları silelim. Ve new dediğimizde tarih bir şeklinde bir alan tanımı yapıp kontrol V ile kopyaladığımızda, tabi burada burayı F dörtlemedik. Bu bir sorun. Ee, OK dediğimizde sabit kullanmamız lazım. OK dediğimizde, evet, şurada bir parantez fazla. OK dediğimizde e, tarih alanımızı tanımlamış olduk. Peki alanı tanımladıktan sonra e, close ile kapatıp tekrar kontrol F üç ile açtığımızda edit dediğimizde e, evet, karıncaların dolaştığı yeri doğru görüyorsunuz. Peki aynı şeyi satış için yapacağız şu anda. Satış için bu alanı üzerine gelip kenarından yeşili bu tarafa, mavi olan ışığı da bu tarafa çektiğimde aynı fonksiyonu satış için yapıyorum. Ee, verdiği hatanın hata vermemesi için Ctrl Shift Enter yapabilirim. otuz iki bin dört yüz kırk bir ilk bölgeyi verdi ama bunu böyle kullanmıyoruz zaten biliyorsunuz. Ctrl C, E S C, Ctrl F üç, New, adına satış bir diyelim. Kaynağı burası diyelim. Oh, burada da gene e, unuttuk. F dört ile sabitlememiz gerekiyor. OK dediğimizde, close dediğimizde e, alanı da tanımlamış olduk. Şimdi isterseniz sekiz Temmuz'dan sonra on Temmuz'a kadar satış datamızı güncelleyelim. Bakalım kontrol F üç bize satış için doğru alanı gösteriyor mu? Evet. Çok güzel. Aynı şekilde tarih bir. Edit diyoruz. Tekrar şuradaki seçimi daralt düğmesi Refers, Refers to'yu tıkladığımızda evet, alanı genişlettik. Karıncalar doğru yerde dolaşıyor. Çok güzel. Şu ana kadar hatasız gidiyoruz. Peki şu anda peki dinamik olması nasıl demek? Bakın şimdi tarih ve satışı seçtik. Insert ekle menüsünden column, column grafik, sütun grafik seçiyoruz, ekliyoruz. Evet, şu stili seçebiliriz. Layout iki. Başlığa ihtiyaç duymayacağız. Bu başlığa da ihtiyaç duymayabiliriz. Ve birazcık daha büyük kullanabiliriz burada.
Evet, e, şu ana kadar gene sorunsuz şekilde gidiyoruz. Peki dinamizm nerede? İşte şimdi biz serilerden birini seçip, hepsi seçiliyor tabii ki. Select Data dediğimizde buradaki Edit düğmesini kullandığımızda gördüğünüz gibi bakın şurası soru sayfasının ünlemden sonraki kısmı. Buradaki değerlerimiz satış değerleri B iki, B on bir. Bunu dikkatli bir şekilde sildiğimizde bakın Ctrl F üç Name Manager'ı, isim yöneticisini açar, ad yöneticisini açar ama F üç ise isim ekler. Satış bir isimli alanı eklediğimizde OK dediğimizde artık satışları dinamik bir şekilde aldık. Peki satışların karşındaki tarihleri de dinamik bir şekilde almak istersek buradaki kategori axis labels'ları da edit edip buradaki soru ünlemden önceki e, sonraki alanı silip soru ünlem F üç tarih bir diye eklediğimizde OK, OK dediğimizde bir daha OK dediğimizde dinamik oldu. Peki şimdi şöyle yapalım. on bir Temmuz iki bin on üç datası değerimiz elli bin liralık satış oldu. Görüyor musunuz? elli bin lira ekrana geldi. Şu son dört günkü satışları iptal. Geri aldım. Yeni bir satış ekledim. on iki Temmuz iki bin on üç. Tutar elli beş bin. Gördüğünüz gibi her yeni eklenen satış gayet güzel bir şekilde verime ekleniyor. Bir sıkıntı yok. Peki diyeceksiniz ki ben bunları aslında e, insert iki bin yediden sonra iki bin onda table'la zaten yapabilirdim. Bunun çok bir özelliği, çok bir esprisi yok diyebilirsiniz. Peki ben size bu noktada katılıyorum ama bir noktada katılmıyorum. O da eğer ki siz tablonuzu, e, grafiğimizi şöyle değiştirirsek. Evet, bu bir grafik. Şöyle alalım, küçültelim. Bu bizim satış grafiğimiz. Bunu şöyle düşünelim. Son X gün diye yazalım. Sütunu hafifçe genişletelim. Şuradan Home menüsünden biçimi olarak, biçim olarak aynı biçimde formatlayalım. Siyah zemin, beyaz yazı koyu olsun. Son üç gün diyelim. Şimdi son üç gün, bu da dinamik olacak. Ee, için şuraya bir offset ya, ya da bu offset'i değiştirmeye çalışalım. Şimdi bu offset satış için bakacak olursak B ikiden başlıyor. Ee, şöyle gelelim. B ikiden başlasın. Rows, yani e, burada son üç gün olduğuna göre e, benim başlayacağım nokta e, toplam burada bakın on üçüncü satır, yani on iki gün var. Son üç gün diye karar verdiysem e, bir kere benim şu count dediği toplam olmamalı. Yani benim şuradaki kadar bir alana ihtiyacım var. Evet, onu tam seçemedim. Tekrar tıklıyorum. Benim şu kadar C iki kadar bir alana ihtiyacım var. Peki. Şurası C iki olacak. Bunu buradan kesiyorum. Yerine C ikiyi koyuyorum. Oh, bir saniye. Kestim. Yerine C ikiyi koy. Evet, C ikiye tıklamakta sorun yaşadık ama. Evet. Rows argümanında C ikiye tıkladım. Ee, height argümanında C ikiye tıklamalıyım. Burada ise kaçtan başlayacağı, sonucu alacağına göre, bakın sonuça geldiğimde duracağım. B ikiden saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane gitmeliyim. Peki bu onu nasıl bulacağım? Demin kesmiş olduğum toplam on üçten eksi C ikide yazdığım sayıyı çıkartırsam, evet, toplam on tane gitmeliyim. Onu buldum. Dolayısıyla onuncudan başlamalıyım ve üçlük bir alan taramalıyım. Şimdi ne olduğunu biraz sonuçtan giderekten bakabiliriz. Enter. Ctrl Shift Enter. Ve taradığımda F dokuza bastığımda dikkat ederseniz altmış bir bin, elli bin ve elli beş bin, yani sonuç taramış olduk. Peki bunu tabii ki Name Manager'a almam lazım. Ctrl C. Ctrl F üç. Buna satış iki diyeyim. Ve son, son üç günün datası olsun bu. Tabii ki dinamik olacak. Ee, dolayısıyla buralar hepsi sabit. F dört, F dört. Buraları unutmuşuz. Hep F dörtlemek lazım. Ee, okey diyeceğiz. Satış iki tamam. Peki aynı şekilde karşılığı bunun tarih. Dolayısıyla tarih ve tarihe getirdik. Ee, hatta sabitlemeyi burada yapalım bu sefer. F dört, F dört, F dört. Seçiyorum. Ctrl C. E S C ile çıkıyor. Enter'la gideyim burada. Fark etmez. Ctrl F üç. Tarih ikiyi yapacağım. New. Tarih iki alanı. Bu son alan. Kaynağı Kaynak kısmını tamamen boşaltıyorum. Kontrol V ile yapıştırıyorum. OK dediğimde kaynağı da oluşmuş oldu. Peki. Şimdi bakın ne olmuş olacak. Bu tamamı grafiğin. Kontrol C, Kontrol V yaptım. Seçtim. Kontrol C. Boş bir yere gittim. Kontrol V. Evet. Bu da benim diğer grafiğim. Aşağıda yapıştı. Bu tüm satışlar. Tabii birazcık düzenleme de yapabilirim burada. Etiketler çok üst üste gelmesin diye veriyi ona uygun şekilde e, tarihlerini ayarlamak lazım. E, çok önemli değil tabii burada. Şimdi burada dikkat ederseniz burada serilerin üzerine tıkladığımızda bakın burada ne diyor? Series tarih bir. Bu ne olacak? Tarih iki diye isim vermiştik. Satış bir diyor. Bu da ne olacak? Satış iki olacak. Şimdi boş bir yere tıkladığımda bakın bu ise son üç günlük satışlar her zaman için. Yani ben buraya on üç Temmuz datasını eklediğimde on üç Temmuz iki bin on üç datasını eklediğimde bakın artık son üç gün satışlar elli, elli beş bin, yetmiş beş bin yazacağım şimdi. yetmiş beş bin. Dikkat edin. on bir, on iki, on üç Temmuz oldu. elli, elli beş bin, yetmiş beş bin. Aşağıdaki grafik son üç günü, yukarıdaki grafik ise satışların tamamını göstermekte. Dolayısıyla ben beş Temmuz'a kadar olan bir datayı inceleyecek olursam, bunları silersem, bakın dikkat edin, son üç gün datası burada aşağıda, üstteki ise tüm data. Tabii son üç gün değil de ben burada son iki gün datasını da görüntüleyebilirim. Hatta bu grafiği biraz daha farklı olsun diye dizaynını son data kırmızı olsun, bunlar yeşil olsun gibi görüntüleyebilirim. Burada veriyi birazcık çoğaltayım. Son dört günlük data. Gördüğünüz gibi gayet uygun bir şekilde çalışıyor. Evet, dinamik grafikler oluşturmak için dinamik alanlara ihtiyaç var ve bunu bakın az önce yaptığım ikinci grafiği ise tablolarla yapamıyorsunuz. İşte kilit nokta da zaten buydu. Umarım offset kaydır fonksiyonu ve dinamik grafikler oluşturma içinize sinmiştir. Bunu e, sizler de kendi örneklerinizde uygulama fırsatı e, bulursunuz e, diye umuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.